Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz yerindedir. Hemen kısa bir açıklama yapar sizlere. Bildiğiniz üzere arkadaşlar haftalık popülerlikler sıfırlandı. Şurada ilk 1, 2, 3'e giren arkadaşa pazar günü bakacağım arkadaşlar. İlk 3'e giren arkadaşla YouTube'a bir tane video çekmeye çalışacağım. O arkadaşlarla beraber bir tane video çekeceğim. Ya elinizde böyle birikmiş popülerlikleriniz falan varsa arkadaşlar, popülerlikler yeni sıfırlandığı için böyle liste o kadar kalabalık değil. Atıyorum 3. sıradaki 13.000 popülerlik göndermiş. Böyle desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Fazla popülerlikleriniz varsa buradan bana gönderin. Bir de bana böyle popülerlik gönderen şu son arkadaşlara bakıyorum. Böyle ücretsiz tavuk falan. Böyle bir şeyler atmaya çalışıyorum. Ben de elimden geldiği kadar sizleri desteklemeye çalışıyorum. Şu arkadaşla göndereyim de gelmişken. Böyle arkadaşlar bugünkü video hakkında hemen böyle kısa bir spoiler vereyim. Daha sonrasında sizleri videoya alacağım. Böyle eşleşmeden arkadaşlar bir tane böyle zengin çocuklar geldi. Adamlar harbiden zengin arkadaşlar. Bütün arabaları falan full, firavunları miravunları çok zenginler. Böyle sağlam kılanmış arkadaşlar bunlar. Ben dedim ki abi ben fakirim. Benim çok güzel oynuyorum ama dedim fakirim. Ama harbiden de oyunda da güzel oynadım arkadaşlar. İyi güzel kilim falan vardı. Ama dedim beni böyle destekleyenim olmadığı için dedim ben böyle gariban gariban takılıyorum. Böyle bot hesaplarıyla falan oynuyorum. Yine fakir olarak girdim arkadaşlar. Böyle eşleşmeden gelen çocuklar arkadaşlar ben böyle gariban kıyafetlerle beni gördü. Böyle yan hesaplarından birini vermek istedi. Böyle destansı görünüş falan hesap verecekti herhalde. Böyle bir video aldık. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Güzel yine takımı trolledik. En sonunda tabii böyle lobilerine giderken Firavun'la Miravun'la gitti. Efsane bir videoydu ha. Şeklimizi de yaptık arkadaşlar. Rahat olun. Fazla vaktinizi almayın. Nacizane şu like'ları bir atın arkadaşlar. Ben videoyu durdurun. Like atın, bir abone atın. Bence arkadaşlar bu video bugün 5000 yaparız ya. Bence 5000 like yapacağımıza o kadar çok inanıyorum ki. Çünkü 3700, 4000'lerde falan kalıyor. Unutuyorsunuz videonun ambiyansına kapılıp. Sizleri seviyorum. Like atan, abone olan herkese teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Ne paşası ne paralı. Anam.
Buranın sana rüzgarı.
Ok buldum ha. Ok buldum ha. Ok buldum vallahi ha.
Ne topu? Aa, 4 numara hoş geldin.
Ok ok. Ok ok. Bak. Bak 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 bak.
La bot musun zaten şurada masalardan veriyor.
Zaten şurada masalardan veriyor.
Onları satayım. Adam da arabaya bak la. Adam Global 11 Terminator diyor la.
Adam Global 11 Terminator diyor lan.
Amcaoğlu Global 11 Terminator Terminator bir şey diyor la. Oğlum adam zengin lan. Hem zengin hem bir şey var la bu adamda.
Çok beğendiysen verelim sana ünvanı.
Amcaoğlu verebiliyorsunuz mu la?
Uğur sakin bir yere, Uğur sakin bir yere atla bro. Rank düşmesin.
Amcaoğlu bu 2 numaranın altında eskort yazıyor la. 2 numara bar Uğur gölge eskort uçak diyor.
Helikopter.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Sayıyla mı veriyorlar bize? Parayla mı veriyorlar?
Eşleşim ben
Çözemedim ki ben bu işi.
Amcaoğlu niye sen de eskort yazıyor la? Bu eskort koruma değil mi
Ben
size diyorum eşleşmeyi
kanka?
eskortluk yapıyorum biliyor musun?
kapatın.
Koruma değil mi amcaoğlu bu?
Aha, koruma koruma. O bizi koruyor.
Ananı satayım.
Eskortluk yapıyoruz.
Adama bak la, adam arabayla iniyor la. Ben niye arabayla inemiyorum? O arabayla iniyordu. Ben niye arabayla inemiyorum?
Sen
Sen, ben.
fazla para basmadan herhalde oyuna.
Amcaoğlu ben hiç para basmadım oyuna, biliyor musunuz mu? Çünkü niye biliyor musunuz mu?
Boş ver ya.
Ben niye oyuna para basmıyorum biliyor musunuz mu?
Neden?
Neden?
Allah çarpsın çok geçerli bir sebebim var ha.
Evet dinliyoruz seni.
Kanka benim param yok çünkü.
Her şey para değil ya. İnsanlık da önemli, boş ver. Biz de oyna.
Aynen amcaoğlu. Vallahi bence de insanlık önemli kanka.
İstediğin araba desenini yaparım ben sana.
Adamsın lan valla, iyi ki varsın ha. Kaç numara la bu? Oğlum o araba deseni yapan insanlık önemli değil. İnsanlığa önem veren kimdi la?
Benim 3 numara.
3 numara, sen bana Royal Paşa'da alırsın la şimdi.
Gerçekten ihtiyacım varsa alırım.
He la valla gerçekten ihtiyacım var la amcaoğlu. Alır mısın la?
Abi her birine Royal Pass mı verdin ya?
Tamam da tamam alayım amcaoğlu.
Geçenlerde ben birinden istedim almadı amcaoğlu. Valla geçenlerde birinden istedim almadı bana ya.
Tamam
Nasıl vurdun pompalıyla ama?
oyundan sonra istek at, oyundan sonra istek at alırız.
Tamam amcaoğlu ben nasıl istek açacağım?
Tamam.
Senin ismin de yazmıyor ya.
Ya Zeynel abi.
İsmini yazması önemli değil. Sen istek at ben alırım sana.
Her önüne gelene de alıyorsun. Her önüne gelene de alıyorsun.
Ya vallahi abi.
Ne yapacaksın?
Oğlum alsın adam iyi insan belki. Oğlum valla ne iyi o insanlar var ha.
Lan neyi baban alsın?
4 numara yaş kaç?
Amcaoğlu valla bana alsınlar. Biz valla ben işte tarlada ırgatlık yapıyorum la. Ben soğancıyım la.
Tamam. Yap o zaman işte al. Kazanmıyor mu para?
Aa, kazanıyorum da az para kazanıyorum ya.
Koca adamsın.
Sen oğlum sen benim işimi niye baltalıyorsun la?
Adamın cebinde kalsın parası. Sen ne yapacaksın?
Oğlum adam oyuna oğlum o bana aldığı Royal Paşa o adamın 2 dakikalık harcamasıdır la.
Royal Pass değil.
Olsun.
Royal Pass.
Royal Pass vermiyoruz biz.
Al bro alırız bir şey olmaz ya.
Bak yine sinirlendim bak.
İnsanlık öldü mü bro bir şey olmaz.
Abi her girene de böyle Royal Pass almak bir şey olmaz ha.
Oho. Sen de her önüne geleni alıyorsun abi, anlamadım ben.
Oğlum insanlık öldü mü la? İnsanlık öldü mü la? Bir de iyilik yapın la. Bir günde
İyilik mi?
Tamam tamam da
O ne ya?
çoğul niye konuşuyorum ben sana tamam dedim. Bana niye sallıyorsun?
doğru söylüyorsun amcaoğlu.
E işte
4
O adamı niye sallıyorsun?
böyle.
numara yaş kaç?
O adamı niye sallıyorsun?
Böyle işte, anladın mı?
4 numara yaş kaç?
Yaş 32.
32.
32.
Başlarsın abi. Abi 32 yaşındasın ama hiç paran yok.
Sağ ol.
Nasıl oluyor bu iş?
Valla amcaoğlu biz çok ezildik ya. Valla bizi dolandırdılar biliyor musun la?
Az bile yapmışlar.
Tabii abi yani Royal Pass'ta açamıyorsan bir şey diyemem ben sana.
Vallahi açamıyorum amcaoğlu. Önceden soğan alıp satıyordum. Şimdi Royal Pass açamıyorum la.
Soğana.
He la.
Ömer millete dayı millete sallıyorsun da sen de bizim klana gelmeden önce sen de açamıyordun ha.
Onun için ismini soğancı yapmışsın.
Dikkatini çekerim bak. Millete bu konuda sallama.
Kim o?
Doğru diyorsun abi.
Kim o?
Kim o açamıyordu kanka?
Bir numara.
Sonra da şimdi götü baş kalkmış. Kim o?
Bir numara.
Bir numara.
Bak bilere.
Bir numara sen de bir numara.
Bak bilere geldi de insanlık gördü.
Ana bak bilir kim kanka. La bir numara sen daha düne kadar fakirmiş, açmış, ağzın kokuyormuş benim gibi. Şimdi götün mü kalktı senin la?
Ne alakası var ya? Ne alakası var?
Aa, bak bilir kim la, beni de alın la oraya, Royal Paşa falan alıyorlarsa onlar.
Bak biler.
Royal Pass, Royal Pass yok.
Sen paran yok, hadi uğraşıyorsun.
YouTube'a bak biler yaz. Gerisini görürsün orada. Gel hadi gel.
Kanka zenginler mi bunlar? Bunlar zenginler mi kanka? Oo.
Zenginler mi?
Amcaoğlu altın kaplama araban var la senin. Ben süreyim mi la? 3 number ben süreyim mi?
Sür. Bak bıraktım sana.
Nasıl bineceğim? Dur şöyle gideyim. Şöyle kapıya doğru gideyim.
Yemin ediyorum. Başımıza musallat ediyor böyle adamları. La şu otomatik eşleşmeyi kapatın diyorum size 50 kere.
Amcaoğlu sen sürüyorsun yine. Amcaoğlu sen sürüyorsun yine. Şöyle kapıya doğru bir daha gideyim.
Bas bine bas.
Heh.
Süre bas, süre bas. Heh, şimdi sürersin.
Tamam.
Hadi bizimkileri de al da.
Oy. Amcaoğlu bunları almasak.
Ya yavaş dedim beni yavaş.
Alsan onları da ayıp olmasın ya. Beraber bizdenler, yabancı değiller bak.
4 numara. 4 numara.
Kanka sen dedin ya daha aynı götü kalkmış bak bilere girdi diye, almayın ben onu bence.
Biler onun götünü indirir ya. Bak Biler can.
Kanka ben burada bekleyeyim, o kendi yürüyerek gelsin, olur mu?
<laughs>
Ayıp ediyorsun ha 4 numara. Bayraktan geldi şey yapıyorsun ama.
Amcaoğlu sen dedin ya Royal Paşa almasın falan filan diye. 3 numaralı abi bana Royal Paşa alacak. Hem sana ne kası mısın?
Ben sana aldım. Ben sana aldım 4 numara, sıkıntı yok.
Sen alır mısın amcaoğlu la bana harbiden Royal Paşa?
Allah.
Bak
Bak bak bak bak.
Oo.
Tamam. Araba sürmek bilmiyor ya.
ama
Ya ben mi bilmiyorum araba sürmeyi?
şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var ben sana söyleyeyim.
Gel.
Soğancı, Orhan.
E amcaoğlu.
İki numarayla iyi geçin bak. İki numara da Barka'nın da onlar da çok geçerli.
Aa, dur bunu sana şey yapayım.
Arkalan ne la?
Desen vereyim mi buna soğancı?
Var mı amcaoğlu, bunu verin la. Oy. Oy. Kanka bunu öbürünün üstünü yapsana la. Öbürünün üstünü yapsana kanka la. E bunu. Oy. Oy. Oğlum hepiniz zenginmişsiniz lan. Siz, ben cennete düştüm ha.
Bak bizi nereye götürüyor?
Gelin la, cart alacağız orada gel.
Ne alacağız?
Numara bak senin yüzünden ölmeyelim ha.
Cart cart.
Abi size gelin de ölmüyor. Bu öldürür bizi şimdi.
Milleti aşağılama aşağılama. Belki adam parası yok ama belki güzel oyuncu.
Yo be abi. İyi oynuyordur belki de ama bilmiyorum ki, korkuyorum.
Ben vallahi iyi oynuyorum. Ben iyi oynuyorum. Bana güvenebilirsiniz.
Doğru diyorsun da abi işte korkuyoruz ya şimdi.
Benim arkadaşlarım bana E-Sibopçu Orhan diyor.
Ne diyor?
E-Sibopçu Orhan.
<laughs>
Takılıyorsunuz şöyle 4 numaraların. Ya diyorum ki size eşleşmeyi açmayın arkadaş ya. Rank maçına giriyor.
Araç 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 araç.
Benim ben.
Üste yukarıda durdu herhalde la o amcaoğlu. Ha burada durdular herhalde.
Hı.
Gelin gelin gidelim. Ne yap? Spiderman bende de varmış la Spiderman. Bak.
Bilmem bende iki tane var, gel vereyim.
Yo ben aldım amcaoğlu, bir tane bende var.
Bir numara
Adam bu evde bak şu orada.
Marked a location.
Al abi.
Oo, burada çatışma olmuş, dönmüş, bitmiş.
Anam adam buradaydı la.
Help! Watch out!
Bitirdi mi?
Açıyor.
Ne istiyorsun?
Anam. Anam beni de vurdular, gel gel. Adam vallahi yemin ederim çok iyi oynuyor 3 numara la. Vallahi iyi ki 1 numarayı vurdular ha. Beni finishleselerdi çok üzülürdüm ha.
<laughs> Bir numara yine her zamanki
İyi ki 1 numarayı vurdular.
4 numara ayıp ediyorsun ha.
Thank you.
Gördüğün gibi şey yapıyorsun, bayraktan gelmişsin.
Awesome.
Kaçtaysın da abi şimdi.
Oğlum bayraktan geldim diye ben bu takımdan değil miyim oğlum? Ben bu takımdan değil miyim?
Sen bu takımdasın da abi. İyi oynamak lazım. Ben orada da bitirmeleri lazım değildi. Orada adamlar bekleyeceksin.
Ne yapayım ben seni? Oğlum bana adam kaçtı. Adam iyi oynuyormuş ha.
bana istek attı. Gelirler şimdi onlar geri.
Vallahi.
Hı. Ömer ne oldu? Millet hoşgörü. Millete sallıyordun yine öldün.
Abi yine öldük de şimdi adamlar orada uğraşamıyor ki adam. 4 numara.
Vallahi sen pek oynamayı bilmiyorsun amcaoğlu.
YS'ye gel abi istersen. Sıkıntı yok oyunda.
Adam mı geldi?
Adam geldi bro.
Çok
Nerede?
Nerede?
Önün support önünde önünde önünde
duydum abi. Çok
Marked a location.
supporttayım ben.
Önüm nere?
Tamam, bekle oynuyorum ben.
Aynen 4 numara önünde. Dikkat et.
Ben vururum onu. Kutunun arkasında değil mi? Ben vurdum amcaoğlu bak bunu.
Aynen. Tamam.
Karıymış herhalde bu. Angal mangal yazıyor isminde.
Abi bir tane de uçak size doğru geliyor ha.
Numara altımda. 2 numara bak. 2 numara gel bir gel. 2 numara bak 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 bak. Bak gördün mü? Bak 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 ben nasıl oynuyorum.
He.
Bak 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 görüyor musun hareketlere bak.
Ne yapıyorsun lan sen?
Oynuyorum.
<laughs>
Bu anlamıyor oyundan ha.
Soğancı.
Bak. Bak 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 hareketleri görüyorsun değil mi? Bak çok seriyim değil mi?
Hadi gelin beyler gidelim.
La bunu benim başımdan alın la. Ne yapıyor la?
Bu anlamıyor.
Sağ sol yapıyor, böyle joystick yapıyor.
Amcaoğlu bak gel. Amcaoğlu bak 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 sen anlıyorsun.
Korkan şey yapıyor abi.
Bak sen anlıyorsun bak sen. Sincap setli. Sime olmayan sincap set.
Bak Allah, bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ben baktım.
Bak ben iyi oynuyorum. Gördün mü? Bak beni kılana alsanız la. Bak iyi oynuyor mu?
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler.
Hey.
Oo sen harcanıyorsun burada ya. Sen
Değil mi?
He, harcanın harcanın.
harbi sporcusun.
E-sporcu bu. Drop'u basıyorum bak burada.
Soğancı klanı kur. Soğancı klanı kur sen.
Fişek atmışlar, fişek.
Oğlum beni de o kılana alın da bana da Royal Paşa
He.
Ben
Oyna bro oyna.
falan alın la.
alsanıza. Ben yoldan alsanız abi. Bekle. Bekle.
Anam.
Ay.
Drop'un arkasında canı bir.
Dur 4 numara dur.
Anam. Gelin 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 gelin. Lan avuk mavuk var la bunda.
Abi.
Lan benim canım bir kritik bıraktı, gördün değil mi?
4 numara sen ne yapıyorsun ya?
Amcaoğlu iyi oynuyorum değil mi? İyi oynuyorum değil mi? Beni de klana alırsınız değil mi?
Ya. Mermiye kafa atıyorsun ya.
Amcaoğlu benim valla köşte Azrail var deseler ben koşa koşa giderim ha.
Gerçekten.
Şimdi bana Royal Paşa'yı ne zaman alırsın? Oyun sonu ekleyeceğim seni 3 numara.
Oyun sonu alacağım sana söz.
Gel gel ben 3 numarayı götüreyim. 3 numara gel.
Ya.
Gel gel bak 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 ben iyi de araba sürüyorum. Bak beni bir deneyin, beni bir deneyin, beni bir deneyin lan.
Gel seni burada deneyek o zaman. Gel burada sür gel. Gel beraber dolaşalım, ölmeyelim.
Gel. Beni bir deneyin, beni bir deneyin. Bak ben oğlum benim gibi bir böyle iyi oyuncular meydana çıkarın lan.
<laughs> İyi oyuncumuş.
Hadi.
Bak bak bir de ben terse sürüyorum arabayı bak. Benim böyle yeteneklerim de var bak. Bak.
Abi arabayı harbiden 4 numaraya mı verdiniz siz?
Ya abi şimdi
Bak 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 bak.
Ya ama güzelce güzelce sür de oyun oynayalım ya.
Ben böyle süreceğim arabayı bak.
Bak biz seni kırmıyor, sen de bizi kırma.
Amcaoğlu. Tamam amcaoğlu vallahi diyor. Senin için ha.
Fişek var ha bende.
4 numara 32 yaşındasın. Çoluk çocuk işler
Fişek mi var sende?
Alana.
yapıyorsun ya.
Amcaoğlu ne olacak ya?
Tamam alana girelim bak.
He fişek var.
Eğleniyoruz. Eğleniyoruz.
Atarız bro.
Dikkat diyor, dikkat diyor, dikkat.
Atalım ya alana girip.
Dikkat diyor.
Diyor mu dikkat?
Tamam tamam. Sen dikkat et de. Sen git de sıkıntı yok.
Bak ben iyi sürüyorum ha.
Tamam süper sürün. Sen 10 numara sürüyorsun.
Amcaoğlu bak bu sürüşte bir Royal Pass bir de bir 60 UC'yi daha gönder bak üstüne bak iyi sürüyorum bak görüyorsun değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ben sana 680 UC açacağım, kendine Royal Pass aç.
Biz çıkınca göndereceğiz.
Ya amcaoğlu o
İstersen bir dahaki UC'ni şey yapsın kalsın, bir dahaki sezon yine açarsın. 340 UC Royal Pass.
adamsın lan. Vallahi çok iyisin. Yo ben harcamam amcaoğlu. Ben bir kere Royal Pass'ı açsam her sezon açıyormuşuz ya parayı harcamazsak.
Ha, aynen.
Tabii tabii.
Ben hiçbir zaman harcamam kanka. Lan adamlar önümüzde de mazot bitecek önümüzde ama.
Adam var ha.
Abi bunun hesabında bir şey yok.
Fişek atacağız.
Buraya satsan olacak ya.
Alana gir alana.
Amcaoğlu bak ben giremem alana.
Watch out!
Niye öyle şeyler yaptı?
Oradalar iki kişi abi.
O arabayı alın önden lan.
Oynayın oynayın oynayın. Adam ne güzel yatıyor.
Oyna oyna.
Oyna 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 oyna.
Abi sür amcaoğlu sür.
Uğur atla, Uğur atla, Uğur
Yat yat yat.
Sür bırak oğlum oğlum.
atla.
Gel ben hepsini vururum valla.
Sür sür sür. Yapıştır.
Sizde.
Sen sür sür sür. İsin içindeler. Bir daha dön bir daha dön.
Çok gittin o.
Bayağı gittin amcaoğlu ya. Bu gidiş iyi değil yani. Bak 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 nasıl vurdum ama.
Helal size.
Nasıl vurdum ama.
Helal, çok güzel takım. Helal size.
Beni alırsınız değil mi ekibe?
Abi AVM mi? Alayım ben AVM'yi.
Sen düzgün oyna, ben konuşurum klan lideriyle.
Konuş konuş. Klan lideri kimdi?
Bizim klan lideri Ahmet bak bir de.
Bak bir dedim konuşun konuşun ya. Konuşun konuşun. Beni aldırın o klana, bana Royal Pass falan alın. Bak beni destekleyin. Bak benim geleceğim çok parlak ha. Bak benim geleceğim çok parlak. Biz fakir olduğumuzda ben şey yapamıyorum ama benim geleceğim çok parlak. Beni destekleyin ya. Beni birileri desteklese.
Nereden biliyorsun? Galipten sana sesler mi geliyor?
Beyler 8x olan var mı?
8 8 yok amcaoğlu lan.
8x mi? 8 yok.
Cevabı bende. 4x hatta vereyim. Al abi bunu.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Araç gidiyor. Araca binin, araca binin, araca binin.
AVM'li vurdum, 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 vurdum.
Sür, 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 sür. Yapıştır.
Ay!
Tamam. Dur burada.
Birader AVM ile bir vurmuşum.
Ana benim hakkımda o. Bu benim hakkımdı lan. Oğlum ben nasıl vuramadım adamı ya?
Sen vurana kadar.
Nasıl vuramadım adamı lan? Oğlum 70 mermi oradan kullandım. 25 mermi buradan kullandım. Ne vuramadım ha? Ama adam hileydi ha.
Normal değil.
Bu adam vurdunuz mu?
Bulamam.
Adam hileyi de biliyor. Hileyi de biliyor.
Oynayın, oynayın.
Harbiden ya.
Al. Oynayın bro, oynayın şuraya artık oynayın.
Aracı getir, aracı getir, aracı getir, aracı getir Ömer.
Nerede adam?
Abi aracı getireyim.
Adam nerede?
Orada tam, tam önünde soğancı.
Ana burada.
Soğancı orada gelirsin.
Ben öldüm lan, ben öldüm. Vallahi beni vurdular ha.
Ben supporttayım, ben supporttayım, ben supporttayım. Oynayın siz.
Lan ne oynadım vallahi ya. Abi ne oynadım ya? Ne oynuyorum bu oyunu ya?
Geldim geldim soğancı.
Bitti amcaoğlu, adam bitti, sen geliyorsun ya.
Allah.
Sen beni temizlememi mi bekledin orayı?
O değil de soğancı abi. Dayı dedik, dost dedik, benim bütün leşleri çaldı valla.
Amcaoğlu ben senin leşini meşini çalmadım. O adam kaldırmıştı onu, biliyor musun lan?
6x var, 2 yamaç alsın.
Bak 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 bak. Bir numara, bir numara, bak bana bak bana bak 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 bak. Bak bak bak, görüyor musun hareketleri?
Ya bu ya.
Bak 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 bak, face to face'te ben çok iyi oynarım ha.
Devam edelim.
Konuşun klan liderinizi, beni aldırın ha.
Ya abi rahat edin.
Tamam, ben konuşacağım klan lideriyle. Sen düzgün oyna.
Şimdi arasana la, şimdi arasana la.
Da başımıza bela ettiniz şu adamı ya.
Ha?
Soğancı mı?
Hadi gidelim, hadi hadi. Araca binin de.
Soğancı mı olacak?
Gel gel.
Soğancı. Hadi sür.
Hey. Yürüyorum.
Senden güzel performans bekliyorum soğancı.
Bak nasıl sürüyorum gördünüz değil mi? Bak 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 bak. Bak bak göt möt kaydırıyorum bak.
Hep mi bizi buluyor ya? Allah'ım la adam vardır adam.
Bak drift yapıyorum.
Soğancı. Soğancı rankımızı düşürme bak, güzel oyna. Ben seni kırmadım, sen de bizi kırma ne olur ya.
Kırmıyorum amcaoğlu, bak kaçıncı olduk bak. Bak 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 bak.
Araç durmuş.
Senin ya bu.
Ömer aslında Soğancı'yı senin yerine alabiliriz ha. Senden daha iyi bro.
Evet ben iyiyim, ben iyiyim.
Adam sprey.
Ömer Atım beni al.
Abi bunun neyi benden ya? Hesabı
Hesabı her şey
Hesabım kötü değil la, bu hesabım iyi. Bana hesap alırsınız oğlum aranızda para toplayıp.
Tabi tabi.
Bu
Babamızın oğlusun ya. Sana da hesap alacağız.
Ne olacak oğlum? Adam başı 2'şer milyar verseniz bana güzel bir hesap alırsınız oğlum.
He he. Tabi tabi. Hemen alacağız sana.
her şey hesap değil soğan, her şey hesap değil ama biliyorsunuz değil mi? Adam oynuyor, niye kıskanıyorsunuz ki adamı siz?
He, beni kıskanıyorlar adam.
Abi bu niye oynuyor ya?
Köprüde adam var ha, ben size söyleyeyim. Lan ben suya düşecektim lan. Ben köprünün üstüne nasıl çıkacağım ya?
Abi köprü mü tutuyor?
Ben nasıl çıkacağım bunun üstüne ya? Ben şöyle çıkamam mı ya?
Ben fazla.
Oğlum benim şeyim bozuldu lan. Ağ fırlatıcım bozuldu ha.
Onu nasıl becerdin? Allah için onu nasıl bozuluyor ya?
Ne bileyim amcaoğlu bozuldu, ben fışkırttırıyorum böyle gitmiyor lan. Ha, tamam gitti.
Ne yapıyorsun?
Fışkırttırıyorum böyle gitmiyor sağa sola kanka.
Allah'ım yarabbim. Bize hep mi denk geliyor anlamadım ki ya.
Amcaoğlu ne denk geldi sana benim gibi adam. Oğlum ben sabahtan beri 50 kere denedim. Bu Ömer benden daha iyi çıktı lan.
Keşke bayrağı kapatsaydı.
Oğlum adam, siz adama sallıyorsunuz da bu adamın size ne zararı var? Ben bunu anlamadım ya.
Hele benim size ne zararım var?
Adam çok konuşuyor abi.
Konuşuyor çok.
Haddinden fazla konuşuyor.
Oğlum oyuna eğlenmek için gelmiyorsunuz mu?
Susmuyor ki.
Ya şimdi biz rank maçındayız.
Or
Olmuyor ki böyle şeyler.
Ben şuraya fışkırttıramıyorum mu ya? Şuraya fışkırttırsam.
karşıdan buggy geliyor be gençler.
Nereden? Nereden abi?
Bu taraftan alana girecek şimdi bak.
Marked a location.
Önümde adamlar var abi.
Koyduk.
Kimin önünde adam var?
Siz nereye gittiniz Soğan?
Koyduk pusuyu biz.
Soğancı nereye gittiniz siz?
Abi onlar bak
Bizden ayrıldınız.
Amcaoğlu ben valla köprü.
bayılsak bizi tutamayacaklar ya.
Ben köprüdeyim.
Soğancı gel gel Soğancı. Soğancı gel buraya.
Anam Omar gitti. Ana Ömer arabayı süremiyor bile ha.
Gel buraya gel buraya.
<laughs>
Çok konuşma gel buraya abi.
Bir de alan bura, alan bura, kalan köprü. Ha ben mi süreyim?
Dur bakayım. Ha sen süreyim süreyim sen kafana göre. Bak bak bak.
Bak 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 ben iyi sürüyorum bak.
Yapma yapma.
Bak bak. Tamam süremedim amcaoğlu, al sen sür.
Ya abi bırak ya.
Ben bu arabayı süremiyorum, kafam karıştı. Oğlum adam tek seferde fışkırttırıyor gidiyor, ben fışkırttıramıyorum ya.
Biz e-sporcuyuz abi.
Tövbe estağfurullah.
Fışkırttırıyorum derken.
Bu örümcek ağını fışkırttırma ha.
Tövbe estağfurullah.
E-sporcuyuz abi e-sporcuyuz.
Ya Soğancı bak. Soğancı sana bunlara karşı seni koruyorum, sen de abartıyorsun ama ha.
Boru amcaoğlu ben iyi oynamıyor mu? Ben bir şey demedim ki.
İstemeyin abi. Senin saygından tutuyorum abi vallahi billahi.
Ben ne dedim size?
Bro soğan, ben Soğancı'yı çok sevdim ya.
Ben size ne dedim?
Vallahi ben Soğancı'yı çok sevdim. O değil, bizim yan hesaplardan bir tanesini verek ya Soğancı'ya.
Amcaoğlu.
Olur abi.
Verin kanka bana ya ben.
Marked a location.
Ben garibanım, ben gece konuda yaşıyoruz biz la.
Abi bunun neyini sevdin? Soğancı.
Ama iyi oynamıyor mu?
Adam güzel oynuyor bro.
TH süper oyunu.
Adamın hakkını iyi. Adamın hakkını niye yiyorsunuz?
Ya abi senin leşlerini çaldı ya bırak.
Adama
Senin leşlerini çaldı vallahi.
Çok çok.
Vallahi çalmadı, ben hepsi kendi hakkım diye.
yok çalsın canız.
Hiç gitmeye gerek yok.
O değil de.
Abi kondisesi var şimdiden söyleyeyim kondisesi var.
Vallahi ben Soğancı'yı sevdim vallahi.
Vallahi kardeşim ben de seni sevdim ya.
Yok abi.
Vallahi biz hep oynayalım ha.
Diyorum ya bana sevdim.
Benim böyle Royal Paşa alacak falan filan böyle oyunu para basmamı destekleyecek kimse yok ki benim.
Bekle bekle.
Olsa ben çok iyi oynarım ha.
Ya Soğancı senin Royal Pass'ını Royal Pass'ını niye bu adam açıyor?
Ya
Niye biz açıyoruz ya?
Ben fakirim çünkü.
Ya bir de senin hesabın boş. Hesabın boş nasıl? Bu Royal Pass'ı ne yapacaksın?
Amcaoğlu Royal Paşa alsam o kıyafet çok güzel biliyor musun? O şey var,
Ya bırak yeter
Niye
işgaliyetçi setine benziyor ya.
ya.
Royal Pass mı oynuyor? Sanki Royal Pass oynuyor işte. Ha oynuyorsun bu hesapla.
Soğancı. Soğancı nereye gidiyorsun Soğancı bizi bırakıp yine?
Önce ben şurada önünü keseceğim biliyor musun?
Öleceksin daha.
Şeytan diyor ki soğancıyı patlat. Soğancı gel bırak sen patlasın.
Adamlar gemiyle geçmiş olmasın amcaoğlu.
Niye? Biz buradan kör müyüz? Görmüyoruz mu Soğancı?
Valla bilmiyorum amcaoğlu, belki korsümdür yani.
Help!
Al.
Beyler aşağı düştüm aşağı.
Ana benim amcaoğlu düştü.
Atlayın. <laughs> Ben diyorum Soğancı adamdır bizi kaldırır. Soğancı bizi bırakıp gitmiş bile.
Amcaoğlu diyor ben buradan size önünüzü koruyorum biliyor musun?
Ya bırak abi.
Bir tehlike geldiği
Soğancı ne
Thank you.
zaman üstüme çekeceğim.
yapabilir ki? Abi al bunu.
Bu adamlar gelmiyor ha, haberiniz olsun.
I got supplies.
Tatlı tatlı abi.
Bence o adamlar şeyle geçti ha, ben size söyleyeyim.
Gelecekler mecbur.
Hani bence bu kör müyüz diyen arkadaşlar kör herhalde görmedi.
Yok yok.
Sizce gemiyle geçtiler mi bu adamlar?
Geçmediler.
Yüzerek de geçmediler o zaman. Tamam anam alanı tek karşıya verdi ha.
Çok konuşuyorsun ya yeter ya bir sus.
Ya ben ne dedim size? Ben taktik oynuyorum.
Odaklanak.
Benim konuşmam niye batıyor? Fakirim diye değil mi?
Evet. Yok bak yedikten değil abi bütün gözümüz zevkli.
Hadi gelin hadi gelin beyler, maçı vermeyelim. Soğancı güzel oyna, söz.
Gel gel.
Söz 680 ucu attıracağım hemen.
Tamam bak ben
Watch out!
Abi adamlar burada adamlar burada.
güzel oynuyorum. Ben önden gidiyorum o zaman dur.
Hani tamam.
Bak gel gel. 3 numara bak gel gel. Bende eşek var gel. Siz bilmiyorsunuz benim eşeğimi.
Geldim ben.
Soğancı.
Geldim geldim. Ben geldim, eşeğe bindim beni gel.
Güzel bu eşek zor dönüyor biliyor musun?
Abi ben de bindim.
Solda drop var yalnız ha.
Hadi yürü Soğancı, biz seninle gidelim.
Bak önümüzde de bir eşek gidiyor gördün değil mi? Önümüzde de bir eşek gidiyor.
Soğancı beni burada salsana.
Önümüzde gidiyor. 300 metre uzağımızda. Nereden sarıyorsun Zeynel abi? Hep senin muhabbet şeyini demişler.
Anam adam önümde.
Bot vurdu. Abi geldi.
Oğlum ne botu lan?
Karşıya geçtiler.
Help! Marked a location.
Soğancı abi beni kaldırsana. Hayattan sevdiğim abimsin. Abi
Vurdum onu.
Watch out!
kalksana.
Tutayım gel. Bir iyilik yapayım sana.
Aslansın be.
İleride çoluğunla çocuğunu anlatırsın tamam mı?
Ben sevdim o 4 numara.
Nasıl kazandık oyunu ama?
Daha kalkmadı.
Helal. Helal olsun.
Ha burada burada burada.
Watch out!
O değil de.
Ay.
Oy. Ne koydu adamına, ağzını burnunu yamulttu adamına.
Soğancı ben niye insan soğancı? Ayıp ettin ha.
Sen ilk başta Royal Paşa falan almam dedin ya kanka, ben sana gıcık oldum ya.
<laughs>
Ya yürü git ya soğancı.
Ya vurdular bizim
Aa.
İnşallah öyle.
amcaoğlunu, vurdular ha.
Ömer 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 Ömer.
Ömer kimse alsın bebeği.
Ömer tut Ömer.
Bro nerede? Görünmüyor, görünmüyor.
Ben de göremiyorum.
Gördüm abi. Gördüm.
Köprü altında galiba.
Önümüzde yok, önümüzde bizim tam önümüzde.
Ömer bırakma, Ömer bırakma, Ömer bırakma sakın, bırakma sakın, bırakma sakın.
Thank you.
O bizde.
Nerede bir işaret daha bakayım.
Gösterme Ömer, göster.
Ya burada hurdalık evde.
Watch out!
Ön, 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 aynen.
Watch out!
Bizde o, sıkıntı yok,
Eşek oldu bir daha.
Dur bekle.
rahat oynayın.
Their vehicle is smoking!
ES'ydi benim bir tane.
Bu arkadaşını alacak oradan.
Hadi göster.
Panik yok.
Da var abi ben seni.
Panik yok, sakinleşin.
Ya bir sus ya yeter.
Ya oğlum kaç tane ölüm var?
Olmadı.
Tamam o bitti.
Panik yok.
Son bitti. Bunun avantı yok önde.
Ben vuracağım o adam. Ana.
Be.
Helal size.
Helal lan size.
Helal size beyler.
Helal lan size.
Helal size.
Amcaoğlu bak iyi oynadın değil mi? Royal Paşa alacaksın değil mi bana lan?
Gerçekten helal. Tamam, atıyorum hadi gel lobiye.
Error pası ya. Git ya.
Lobiye
Adam sana lan.
Ya ne Royal Pass ya?
gel, atıyorum lobiye gel.
Belongs to us.
Adam sana. Geliyorum lan.
Bırak şunu Royal Pass. Daha halen Royal Pass diyorsun ya Zeynel abi ya.
Geliyorum geliyorum lobi. Geliyorum lobiye, geliyorum lobiye.
Yeter ya. Daha halen Royal Pass diyorsun ya.
Oo.
At gitsin şunu ya.
Anam MVP ben almışım ha.
Bununla mı uğraşacağım ya?
Anam 9 tane ölü almışım ha. Kaç puan? 4 kill. Ana bu konuşan bir kişi almış da baba mı ne var ya. Ben seni yine beğenip gönderiyorum. Geliyorum geliyorum, istek atıyorum en sona. Adamları nasıl bunalttıysam arkadaşlar direkt gidip Firavun'la isteyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim hakkım o benim, verin Royal Paşa'yı falan. Benim görecekler şeyimi. Firavun'u falan görecekler. Hadi böyle gideceğim abi. Oyuncu sadece arkadaşlardan gelen isteği kabul ederdi. İnşallah kabul ederler. Bebeğe gönderdik valla. Bu videonun kapanışını yapmam lazım. Aa adam kabul etti vallahi, istek atıyor bana.
Lay.
Oo, soğancıya bak lan, Firavun altı.
Selamünaleyküm amcaoğlu.
<laughs>
<laughs>
Şaka mı ediyorsun?
Aleykümselam.
RP isteyen adama bak.
Soğancı hoş geldin.
Hoş bulduk amcaoğlu.
Aleykümselam abi.
Bak Firavun'um iyi değil mi?
Ben size diyorum oğlum, ben size diyorum bak.
Ana.
Ben size diyorum. Kimseyi kendinizden küçük görmeyin bak.
Ya ne oldu bak bir bebe.
Adamı gördünüz mü?
Abi. La abi bu Söyleyecek kelime bulamıyorum vallahi billahi.
Bizi mi trolledin yani şimdi? Ya
Ya.
Söyleyecek kelime bulamıyorum.
bak bak.
Ya amcaoğlu şu benim Royal Paşa'yı ne zaman alırsınız la?
Bizi trollemiş bak.
Ve tamam ihtiyacım varsa gerçekten
Sen abi ancak.
Kanka
ihtiyacım varsa şu an attırıyorum hemen.
amcaoğlu UC'sini göndersen yeter ya.
Canın sağ olsun ya, söz verdik. Canın sağ olsun. Aydın alıyorum, attırıyorum birazdan.
Yo şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Vallahi hakkını helal et. Teşekkür ederim kanka.
Helal hoş o, helal hoş
Firavun'u var.
Vallahi Allah razı
olsun.
Abi
Sen hala
olsun.
hesap ne biçim ya?
Allah razı olsun. Vallahi vereceğim vermeyeceğim bir şey yaptım ha.
UC istiyor.
<laughs>
Yok yok, helal hoş olsun, bizde laf olmaz hiçbir zaman ya.
Eyvallah. Şu klanı beni de aldırın da şey Royal Paşa falan açsınlar bana.
Soğancı.
He.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tek yiyen tek ölür. Paylaşmayı bileceksin.
Adamsın lan valla, adamsın lan. İsimsiz valla, ismi cismi yok ama iyi bir insana benziyor.
Geliriz.
Kendinize iyi bakın hadi selametle.
Sen de.
Allah'ım ben sana da tanıştığıma memnun oldum.
Hadi görüşürüz.
Abi siyah kaç kişiye attım.
Ne?
Arası da oynarız. Soğancı abi.
Tamam bak bir baba kabul ediyorum lan, sen de zenginsin kanka, biz zenginden her zaman kabul ediyoruz.
<laughs>
Hadi öptük seni.
Bu Uğur'unki de kabul etmeyeceğim ha. Gönderirse arkadaş isteği falan kabul etmeyeceğim ha.
Tamam.
Escort.
<laughs>
Arkadaşlar umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanetsiniz.